Evet değerli dostlar, iki yüz elli bin T L'ye hangi arabalar adlı video çekiyorum abi. Videoyu izlemeden önce arkadaşlar takip ederseniz çok mutlu, mesut ve bahtiyar olurum. iki yüz elli bin T L arkadaşlar sizlere araba öneriler abi. Evet, ilk arabadan başlıyoruz abi. Araç Mercedes. Mercedes değerli dostlarım bin dokuz yüz doksan bir model yüz doksan yazmış abim. E yüz doksan üç yüz kırk üç bin kilometrede komple boyalı. Otomatik sunroof iki yüz altmış beş bin T L yazmış. Sunroof'u çalışıyor, helal olsun. Heh, iki yüz elli bin T L'ye Mercedes konforu abi, buyur. Devam abi. Evet arkadaşlar, iki yüz elli bin T L'ye alınacak ikinci arabası arkadaşlar. Fiat Palio abi, şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bakalım abi ne kadarmış. Fiat Palio Sol diyor arkadaşlar abim. iki bin altı modelmiş. üç yüz seksen yedi bindeymiş. iki yüz elli dokuz milyar bir fiyatı var arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. iki yüz elli bin T L'ye alınacak arabalar adlı videonun ikincisi abi. İkinci arabası. Devam abi. Şurada arkadaşlar bir tane Vectra var abi. Vectra B kasa değerli dostlar. Hemen şöyle bir bakalım bakalım dayım ne kadar yazmış. Önce bunda bir çatlak var. bin dokuz yüz doksan sekiz model Vectra komple boyalı manuel L P G benzin bir altı motor. Çok iyi. İyi. iki yüz kırk beş bin T L yazmış. Evet. Arabada buydu değerli dostlar. Bak bir de şöyle geniş açı gösterdiğim arabayı. Oradan devam abi. Evet arkadaşlar bak bir tane de şurada Seat Ibiza var abi. Seat Ibiza hemen onun yanında. Arabayı bak şöyle geniş açıyla gösterdiğim araba hatchback değerli dostlarım. Zaten Ibiza'ların hepsi hatchback de. Hemen bir bakalım abi ne kadarmış. Hemen bakalım abi. Seat Ibiza bin dokuz yüz doksan dokuz model iki yüz doksan bir binde. Tavan aşağısı boyalı bir dört benzin L P G iki yüz yirmi mi yazmış? iki yüz on mu yazmış? Pazarlık var yazmış dayım. Evet. Devam abi. Şurada arkadaşlar bir tane Broadway var abi. Hemen Broadway'e bakalım. Broadway arkadaşlar bak içini içini görüyor musunuz? Ya. Bakalım hemen bir. Broadway R N'yi bak değerli dostlarım. Bu da enjeksiyonlu gördüğünüz gibi. Tek nokta enjeksiyonlu bunlar. yüz elli beş binde komple boyalı iki yüz otuz milyar yazmış abi. Bak bir de şöyle geniş açı göstereyim. Oradan devam edeyim abi. Heh. Araba buydu abi. Devam. Evet arkadaşlar şurada bir tane Clio Symbol iki buçuk var abi. Makyajlı kasa. Hemen buna bakak abi ne kadarmış. Clio Symbol arkadaşlar iki bin dört model üç yüz dört bindeymiş. Ön kaput, sol arka kapı boyalıymış. iki yüz yetmiş beş milyarmış. Muhtemelen herhalde klimasızdır diye düşünüyorum. Aynen öyle, araba klimasız arkadaşlar. Bak bir de şöyle geniş açı gösterdiğim. Bunun fiyatı normal gibiymiş yani, iyi gibiymiş. Pazarlıklı, evet, mantıklı. Devam abi. Evet arkadaşlar bak Danaburun Megane bir var abi. iki binden öncesi makyajsız kasa. Yine de çekeyim abi size hemen şöyle bir bakalım bir.
Megane arkadaşlar doksan sekiz model iki yüz yetmiş milyar yapmış abi. Evet. Bir de şöyle yandan gösterdiğim arabayı. Devam abi. Şurada arkadaşlar bir tane ölüm makinesi var abi. Nissan Primera. Ee, araba gerçekten hakkını veren arabalardan bir tanesi yani. Hemen şöyle bir bakalım abi. Bak şöyle bir geniş açıyla bir de şöyle gösterdiğim de. Görüyor musunuz abi? Arka life bak. Aynı Super B gibi, Octavia gibi. Nissan Primera değerli dostlar bin dokuz yüz doksan sekiz modelmiş. dört yüz yirmi iki bin demiş. Motor komple yeni yapılmış. Boya yokmuş. Hasar kaydı yokmuş. Hiçbir şey yokmuş. Allah Allah. dört cam otomatik, klima, airbag, bakım yeni yapıldı demiş. Torpidoda şöyle bir çatlak var, bak göstereyim. iki yüz kırk beş milyar yazmış daha. Ucuzmuş. İlginç. Evet. Bak bir de şöyle arkadan gösterdiğim arkadaşlar. Gördünüz mü dayı? Arabayı gördünüz mü? Devam. Evet arkadaşlar şurada bir tane Peugeot iki yüz altı var abi. Hemen bir de Peugeot iki yüz altıya bakalım değerli dostlar. Bak geniş açıyla göster diyor. Arabada jant kapağı var. Mal bu abi. Hemen bakalım. Peugeot arkadaşlar iki yüz altı H D I diyor değerli dostlar. iki yüz dört binde üç yüz, iki yüz, iki bin dört model üç yüz kırk binde temizlik boyası komple yazmış dayım. Klima, A B S, hava yastığı iki yüz otuz üç milyar yazmış. Manuelmiş. Evet. Araba buydu abi. Devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam. Evet arkadaşlar şöyle bir tane de Broadway var abi. Station kasa. Hemen bakalım bir fiyatı ne kadarmış abi. Bak şöyle yandan gösterdiğim araba ise değerli dostlar. Hemen bir de biz bakalım fiyatına. Dayılar bizden önce baktı ama bir de biz bakalım bakalım. Durun abi. Hemen bakalım abi. Arkadaşlar araba Toros doksan üç model altmış bir bin kilometrede diyor da dört parça boyalı iki yüz kırk sekiz milyar yazmış kardeşim. Evet iki yüz elli bin T L'ye alınacak arabalar abi. Devam. Evet abi iki yüz elli bin T L'ye alınacak arabalardan en şey diyebilirim arkadaşlar. Anlamsız yani. Nasıl bu fiyat anlamadım ama sormak lazım yani. Bakmak lazım. Ee, Accent Era değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi bak bir de şöyle geniş açı yapayım. Daim kaç yazmış biliyor musunuz gobeller? Accent Era abi iki bin on bir model iki yüz seksen üç binde komple boyalı bir dört benzin L P G iki yüz doksan beş yazmış. yirmi otuz milyar pazarlık yapsan işte iki yüz ellide. Evet devam abi. Arkadaşlar şey diyeceğim. Ee, iki yüz elli bin T L'lik videolar videosunu burada bitiriyorum abi. Şimdi üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz elli, bir milyonu çekeceğim. Ee, Allah'a emanet olun, hoşça kalın abi. Ee, takip ederseniz de çok mutlu mesut bahtiyar olurum. Sabahın daha ilk saatler olduğu için daha canlı yayına geçmeden videoları çekiyorum. O yüzden daha tam keyfim yerinde değil. Videolar donuk geçiyorsa kusura bakmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın abi.